Merhaba, dirayet ve metanet kelimeleri arasındaki farka biraz dikkat çekmek istiyorum. Tıpkı naif ve nahif gibi, umursamaz ve umarsızlık kelimelerinde olduğu gibi metanet ve dirayet arasında da herhangi bir eş anlamlık, yakın anlamlık, birbirinin yerine kullanma gibi bir anlam söz konusu değildir. Bu kelimeler birbirinin ne eş anlamlısıdır, ne zıttıdır, ne de birbirinin yerine kullanabilecek kelimelerdir. Bu kelimelerin her birinin karşılığı kendine özgüdür, kendine mahsustur. Metanet ve dirayet kelimelerinin bu denli dikkatimi çekmesi ve bunu anlatmak isteme sebebim, gerek günlük konuşmalarda gerekse de bir takım metinlerde muhatabımıza, karşımızdakine güçlü ol anlamında dirayetli ol dediğimizi fark ettim. Fakat dirayet kelimesi güçlü olma, yani metaneti karşılamıyor. Metanetin yerine koyulabilecek bir kelime değil. Şimdi anlamları arasındaki farka bakmak gerekirse, metanet kelimesi insanın güçlü olması, zorluklar karşısında yılmaması, dayanıklılık göstermesi, metin olması, hayatın zorlukları karşısında mukavemet göstermesi, sağlam bir duruşta olması gibi anlamlara gelir. Dirayet kelimesi ise tamamen akıl ve zeka ile alakalıdır. Dirayet kelimesi için tecrübeyle kazanılmış bilgiler, akıl yorumu da yapılabilir. Dirayet kelimesi akıl ve ilim yoluyla sorunları çözme, en içinden çıkılmaz müşkül konuları makul bir şekilde olaylar ve durumlar arasında doğru ve mantıklı irtibatlar, bağlantılar kurarak en makul sonuca ulaşma, çabuk kavrama, anlayış ve kavrayış yüksekliği, zeka yüksekliği, idare kabiliyeti, sorunları çözebilme yeteneği, muhatabını konuşmasıyla, anlattıklarıyla, tavırlarıyla ikna edebilme kabiliyeti, ilim ve tecrübeden kaynaklanan zeka seviyesi şeklinde dirayetin karşılıklarını kısaca söyleyebiliriz. Mesela bir insan için dirayetli yahut dirayetkar dediğimizde o insanın zekasının, anlayışının, kavrayışının yüksekliğini, bilgisinin yüksekliğini vurgulamış oluruz. Ama bir insan için metanetli dediğimizde o insanın ne kadar dayanıklı, hayat karşısında kale gibi sağlam durduğunu söylemiş oluruz. Diyelim ki hayatımızda bir güçlük yaşıyoruz, zor bir sürecin içerisinden geçiyoruz.
Çok müşkül bir durumla karşı karşıyayız diyelim. Bu durumda bizim müracaat edeceğimiz, aradığımız kişi duruşuyla, tavrıyla, sözleriyle, metin karakteriyle bize güç verecek olan kişidir. Biz de onun bu duruşundan destek alıp ona yaslanmak isteriz. Dolayısıyla böyle bir hal içindeyken metanetli bir insan ararız etrafımızda. Çözemediğimiz, çözmekte zorlandığımız olaylar, durumlar, sorunlar içinde akıl danışmak istediğimiz, istişare etmek istediğimiz insana gitmek isteriz ki bu da ehli dirayet dediğimiz, dirayet sahibi dediğimiz insandır. Anlattıklarımızı tam manasıyla kavrayacak, bize anlayış gösterecek ve söylediği makul cümlelerle en açık, en anlaşılır, en izah edilebilir bir şekilde bize anlatan, bize açıklayan insana müracaat etmek isteriz. İşte bu kimse de dirayet sahibi insandır. Kısaca dirayetine başvurduğumuz insanın aklından, fikrinden faydalanmak isteriz. Ondan aldığımız bilgilerle kendi zihin dünyamızda bir kapı açılır ve biz oradan yeni şeyler üretmeye çalışırız. Yeni anlamlar çıkarırız. Dirayet ilimler açısından da çok fazla kullanılan bir kavram. Mesela dirayetül hadis denilen ve dirayet tefsiri denilen bir alan var. Neden bu alanlara dirayet tefsiri ya da dirayetül hadis şeklinde adlandırmalar yapılmış? Muhaddisin ravinin durumuna bakarak, hal ve tavırlarına bakarak naklettiği hadisin reddine veya kabulüne giden bir sonuç olması dolayısıyla dirayet hadisi denilmiş. Çünkü muhaddis kendi tecrübesine dayanarak, kendi gözlemine, kendi aklına dayanarak bir sonuca vardığı için dirayet hadisi denilmiştir. Bir de dirayet tefsiri var. Dirayet tefsirine niçin dirayet nitelemesi yapılmış? Dirayet tefsiriyle meşgul olan müfessir, rivayet tefsirinin bütün kaynaklarını araştırıp bu kaynaklar içerisinde örtüşmeyen, tenakus halinde olan, birbirine aykırı olan veya birbirini yanlışlayan bilgileri tespit edip doğru sonuca, esas sonuca, en sade, en makul sonuca varmaya çalışır. Ayetleri ve sureleri bu metotla yorumlamaya, çözmeye çalışır. Bu tefsir tarzında müfessir elindeki bütün kaynakları akıl süzgecinden geçirerek kendi tecrübesi, kendi araştırma yolculuğu içerisinde karşılaştığı bütün kaynaklarla kıyaslayarak, içtihat ederek bir sonuca varmaya çalışır. Dirayet tefsiri esasında Kur'an-ı Kerim'in de teşvik ettiği bir yöntemdir. Kur'an'da da Sıklıkla hiç akletmez misiniz, hiç düşünmez misiniz şeklinde insanlar düşünmeye davet edilir, akletmeye davet edilir. Fakat burada şunun altını çizmek gerekir. Gerek dirayet tefsirinde, gerek dirayet hadisinde, gerekse de dirayetin söz konusu olduğu diğer ilimlerde araştırmacı, ilim insanı şöyle söylemez. Bana göre böyle, benim fikrime göre böyle, bence böyle şeklinde çıkarımlarda bulunmaz. Dolayısıyla burada araştırmacı, ilim insanı kendi yapmış olduğu çalışmalara, araştırmalara göre sözlerini, düşüncelerini, yazdıklarını bir isnada dayandırır. Yani anlattıklarının bir mesnedi, bir dayanağı olur, kuvvetli bir argümanı olur. Dolayısıyla araştırmacı da buna göre konuşur. Yani kendime göre, bana göre böyle şeklinde çıkarımlar yapmaya zemin hazırlayan bir metot değildir dirayet hadisi ya da dirayet tefsiri. Bu sebeple dirayet ilmine başvuran her insan mutlak surette anlaşacak, aynı şeyi düşünecek, benzer şeyleri söyleyecek diye bir sonuca da varamayız. Her insanın ilim yolculuğu başkadır. Aynı ilimlerle meşgul olan insanlar da birbirleriyle anlaşamayabilir. Birbirlerine zıt görüşlere sahip olabilir. Fakat burada önemli olan dirayetli her insanın bir meseleyi tartışırken o meseleyi tartıştığı kişinin kendisiyle denk olup olmadığı. Bir taraf ilmen çok güçlü, çok donanımlı, bir taraf çok zayıfsa işte bu iki insanın tartışmaya girmesi hakikaten doğru sonuçlar ortaya çıkarmıyor, durumu daha da karmaşıklaştırıyor. Kısaca burada söylemek istediğim, dirayetli insan kiminle tartışacağını bilir, kimi eleştireceğini bilir, kime söz söyleyeceğini bilir, düşüncesinin, tavrının anlaşılmadığı ortamlardan uzaklaşır. Çünkü bilir ki ortaya bir ilim koyduysa, ortaya sahiden bir düşünce koyduysa onu mutlaka keşfedecek, ona mutlaka gelecek, onu mutlaka anlayacak birileri çıkacaktır. Eğer kelimelerimizi, kavramlarımızı doğru karşılıklarıyla kullanmazsak, gerek yazarken, gerekse günlük dilde konuşurken, uzun vadede bu kelimeler, bu kavramlar asıl anlamlarını yitirir, anlam kaymasına, anlam yozlaşmasına uğrar. Bu da dilimizin fakirleşmesine sebep olur. Kelime ve kavramlarımızın asıl anlamlarından uzaklaşmadan onları en doğru şekilde cümle içerisinde kullanmaya dikkat edersek, bu bizim kendi düşünce dünyamızı zenginleştirir ve karşımızdakine gerek sözlü konuşurken, gerek yazılı olarak konuşurken meramımızı daha doğru anlatmamızı, kendimizi daha iyi ifade etmemizi sağlar. Halihazırda en doğru şekilde aktarmaya çalışırken bile Anlaşmazlıklar ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla elimizden geldiğince kelime ve kavramlarımızın tam anlamlarına, karşılıklarına dikkat ederek kullanmaya özen gösterelim. Dinlediğiniz için, vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.